Aziz Bey hocam size şöyle bir soru yöneltmiş. Arkanızdaki anime ki, kı- anime kişinin kim olduğunu ve arkadaki kolinde ne işi o- olan ne işi olduğunu düşünen var.
Tabii tabii.
Bir de Celalizm hakkındaki düşüncelerinizi sor- soran birkaç insan var.
Hı hı. Yok.
Bunlar hakkında ne söylemek istersiniz?
Yani yanımdaki anime kızı sevgilim yani e, buyurun e, kendisi burada tanışabilirsiniz. E, kendim kol attığım için iki saattir e, böyle duruyorum ama biraz da kız arkadaşlarımız arkadaşlar ağırlık vermemiz gerekiyor yani haberiniz olsun. Siz de ağırlık vermeyi unutmayın. E, o yüzden biraz daha sa- samimi olun kız arkadaşlarınızla. Buyurun tanışabilirsiniz bu arada. E, sen ne bakıyorsun yarram?
Aziz Bey, bu sizin sözlerinizi alır bülür götünüze şakarım ama bak. Şimdi Celalizm hakkında o konuya girmeden önce bir kenar atarak Ebonizm ile Rafazim tarikatlarının şimdiki olayları hakkında ve bu olayın neden yaşanmayacağı hakkında size birkaç soru.
Hı hı.
Reji telefonunuzu çalıyor. Orada. Şimdi ee, iki tane ee, Ebonizm ile Rafaizm tarikatının gelmemesi için size iki sebep söyleyeceğim. Ebonizm ile Rafaizm'in arasında bir herhangi bir çatışma olasılığı yoktur. Sebeplerinden birisi Rafaizm ile Ebonizm bir birlikte bir dost olmaya amaçlıyor ve güzel bir iş ticareti uyguluyorlar. İkisinin de çok güçlü pazarları var ve bu pazarları hem Ebonizm hem de Rafaizm birlikte bu pazarları kullanarak kendilerini güçlendiriyorlar.
Hı hı.
Eğer ki birbirleriyle savaşırsa ikisi de çok zararlı çıkacaktır ve ortaya kazanan olmayacağı için bu yüzden böyle bir olaya giriş yapılmayacaktır.
Hı hı.
O yüzden e, öyle bir kaosun olmayacağını da size söyleyeyim efendim.
Hı hı. Evet evet bu konuda Celal Bey'e çok katılıyorum. E, e, arada olacak herhangi bir çatışma aynı zamanda dünyanın sonunu getirebilecek kadar büyük bir savaş doğurmakta. O yüzden e, akıllı olan iki tane din ve iki kabile yani Rafaizm ve Eboizm e, birlikte dost olmayı seçip bu dünyada süper güç olmayı hedeflemekte. Yani bu süper güç olmayı hedefleyen iki kabile ve din yani aslında din diyebiliriz.
E, bu e, dinler dünya dostluğunu aslında sağlamaya çalışan tarafta ama düşmanları olan Cükürtler savaş yanlısı e, bir kabile oldukları için e, bu eboizme karşı çok kin tutmaktalar. E, o yüzden e, eboizmde o Cükürtlerin çıkardığı koronaya karşın ayrı bir kin tutmaktalar. O yüzden Rafaizm bu aradaki e, bağı, yani savaş çıkmamasına çalışan o bağı güçlendiren tek din. Yani savaş çıkmamasını sağlamak için aslında arada duran bir duvar aslında. Böyle.
Bu iki ırkın...
Ee, Celal Hocam size iki tane soru gelmiş bu arada.
Evet buyurun arkadaşlar.
Arkanızdaki eşek bey de kimdir? Birincisi. İkincisi bir ebonist ve bir rafaist evlenir ise doğan çocuk ne yiyerek büyür ve kime tapar diye bir <laughs> soru gelmiş.
Sorun amına koydum, bu nasıl bir soru ya? Bomber çay söyleyin oradan.
Şimdi ee, arkadaki eşek aslında yok.
Başladık yine.
Arkada aslında bir
Aşkım içmek
C G I ile birlikte konulan görseller aslında. Yani size en basitinden bir örnek verecek olursam bir anda kendimi bir programın içinde olabileceğimi gibi gösterebilirim. Yani şu an belki bir odada veya bir denizde veya bir kafede veya herhangi bir oturma odasında olabilirim.
Ananı sikeyim.
Yani o yüzden bu bir hologram.
Hayır.
Yani ayrıca çok detaylı bir açıklama daha yapacağım Ebonizm ve Rafaizm hakkında. Şimdi Rafaizm ile Ebonizm arasındaki bu bağ sadece ee, yazılar ibaretinden değildir. Hem Eboizm ve Rafaizm'in iki farklı ülkenin insanları da birbirlerine ee, gayet sevecen yaklaşmalarından dolayı da iki tarafın da olayın çıkmamayacağını istiyorlardır ve bu iki ırk, e, Rafaizm ile Ebonizm'in ülkesindeki yaşayan insanlar da bir nevi farklı ırklardır. Elf ama farklı bir elf. Yani <coughs> Ebonizm'deki elflerin saçı sarı veya beyaz olurken Rafaizm'in e, olduğu elfler siyah veya biraz da mavimsi oluyorlar. Yani iki insanın da farklı oluyorlar. Yani bu farklılıklarını farklı ülkelerdeki insanlarla tanışıp nasılsa şu anki dünyamızda herhangi bir ülkedeki bir kızı beğenir veya onu keşke evlensem diye aynı bu zihniyete vurduğunuz gibi aynı mantıkta o dünyadaki ya Rafaizmle Ebonizm'in
Hı hı.
ülkesindeki gibi insanlar da böyle düşünüyor ve aralarındaki ee, pazar inanılmaz, hem birlikte birlikleri birliklerini güçlendiriyorlar hem de dostluklarını şuradan oynuyor.
Bu, bu adam
Oradan oynuyor. Kalpten oynuyor.
buradan oynuyor. Bitti, anladın mı benim için?
Aynen öyle.
Ben
Şuradan oynuyorlar ya. Şuradan ya. O yüzden de böyle bir şeyin yaşanmayacağını kimse istemez. Eğer ki başlarındaki kral eğer ki böyle bir olaya kalkışacağını bilirlerse kimse savaşmayacağını da biliyor. Başlarındaki Rafaizm ve Ebonizm'in krallarından bahsediyorum. O yüzden e, kimse yani savaş çıksa bile dahi bu olaya hiçbir insan yaklaşmayacaktır. O yüzden ya şöyle bir kaos çıksa bile, şöyle bir kaos çıksa yani bunlar birleşemez. O yüzden de size bundan olmayacağı hakkında daha detaylı bir şekilde anlattım. Evet Aziz'cim, senin cümlelerin varsa bu konu hakkında yorum yapabilirsin.
Çişim geldi, ara verebilir miyiz? Ben tuvalete gidiyorum.
Ara verelim hadi. Hadi ara ver. Su bitti, su koyacağım.
Arkadaşlar sorularınız varsa hemen sordurabiliyoruz. Bu arada e, beni duyuyorsanız mı bilmiyorum ama e, Sikiş Ağacı'nın kurucusu e, Çağrı Araş Bakırcı'dan da bir sorumuz var <laughs> arkadaşlar.